Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 23 Mart 2024. Burası Kuzey Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesi, Şıbırgan şehrine bağlı Nevabat Ekber Köyü. Bugün burada güzel bir hayratı hizmete açmak için toplandık. Türkiye'den gönderilen yardımlarla güneş paneliyle çalışan bir su kuyusu ve çeşme açılışı yapacağız. Sayın Şugufa, Zermine, Merve ve Kebir Ahmedi adına verilen bu kuyu ve çeşme bölge halkına hayırlı olsun. Nevabat Ekber Köyü kandaşlarımızın yaşadığı bir köydür. Temiz içme suyuna ihtiyacı vardı. İnşallah Şugufa, Zermine, Merve ve Kebir Ahmedi hayratı bu ihtiyacı giderecektir. Sadaka-i cariye hükmünde olan bu hayrattan istifade eden herkes değerli bağışlarımıza dua edecektir. Hayrat sahiplerine ve vesile olan kardeşlerimize teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bir tulumba, güneş paneli, 2500 litre su deposu ve 3 ayrı çeşmesi olan Sayın Şugufe, Zermine, Merve ve Kebir Ahmedi hayratının açılışını yapıyoruz. Bismillah, Allahu Ekber.